Çocuklar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün İrrasyonel Yayınları Hibrit Soru Bankası ile beraberiz arkadaşlar. Şimdi test on yediyi sizinle beraber çözeceğiz. Bu test on yedinin içinde arkadaşlar bölme ile kesir ilişkilendirme, aynı zamanda ondalıklı sayıları yuvarlama ve tahmin etme var arkadaşlar. Şimdi gelin birinci sorudan başlayalım. beş bölü dört kesin ondalıklı gösterimi nedir? Arkadaşlar bunun bir iki yolu var. Ya paydayı on, yüz veya bin yaparsınız ya da arkadaşlar payı paydaya bölmüş olursunuz. Mesela paydayı paya bölmüş olursunuz. Mesela beş bölü dört kesirimize baktığımız zaman paydayı yüz yapabilir miyiz? Evet. Ne yaparız? beş bölü dört, dördü yirmi beş ile genişletiriz arkadaşlar. dördü yirmi beş ile çarparsak biliyoruz ki yüz oluyor. beş kere yirmi beş yüz yirmi beş. dört kere yirmi beş yüz arkadaşlar. Yani yüz yirmi beş bölü yüz çıktı. Şimdi bunu nasıl yazıyoruz? Sayının tamamını yukarı yazıyoruz arkadaşlar. yüz yirmi beş. Virgülden sonra iki basamak olmalı. Çünkü yüzde iki tane sıfır var. Öyle ilişkilendirebilirsiniz. Virgülden sonra iki, basa-, iki tane basamak var. Çünkü yüzde iki tane sıfır var. Yani bin olsaydı mesela payda bin olmuş olsaydı binde üç tane sıfır var. Dolayısıyla virgülden sonra üç basamak olacaktı. Biz de virgülden sonra iki basamak olacak şekilde virgülü bir ile iki arasına atıyoruz. Virgülden sonra iki basamak yapıyoruz. Yani doğru cevap Ceyhan. İkinci yöntem ise şu arkadaşlar. beşi dörde bölmek. beş bölü dört. Şimdi beşin içinde dört var mı? Var. beşin içinde dört bir kere var. bir kere dört dört. Kalan bir. Tamam mı? birin içinde dört yok. Bir tane sıfır alıyoruz. Buraya da bir tane virgül koyuyoruz sıfır aldığımız için. onun içinde dört iki kere var. iki kere dört sekiz. Kalan kaç? iki. ikinin içinde dört yok. Hemen alıyoruz. İkinci sıfırımız, üçüncü sıfırımız, dördüncü sıfırımızı attığımız zaman herhangi bir arkadaşlar bölüme sıfır atmıyoruz. yirminin içinde dört beş kere var. beş kere dört yirmi. Yani cevabımız yine bir nokta yirmi beş çıkacaktır. bir tam yüzde yirmi beş de diyebiliriz arkadaşlar. Tamam mıyız? Evet, ikinci soruya geçtik. on yedi bölü dokuz kesrin ondalıklı gösterimi hangisidir diyor. Çocuklar şimdi biz on yediyi dokuzu on, yüz veya bin yapamıyoruz. Dolayısıyla ne yapacağız? İkinci yöntemi mutlaka tercih etmek zorundayız. Yani on yediyi dokuza bölmek zorundayız. O zaman şurada on yediyi hemen dokuza bölelim arkadaşlar. Tamam mıyız? on yedinin içinde dokuz var mı? Var. Kaç defa var? Bir defa var. bir kere dokuz dokuz. Kalan kaç arkadaşlar? sekiz. Şimdi sekizin içinde dokuz yok. Buraya bir tane sıfır alıyoruz. Buraya bir tane virgül atıyoruz. seksenin içinde dokuz kaç defa var? Ona bakacağız. seksenin içinde dokuz arkadaşlar sekiz defa var. sekiz kere dokuz yetmiş iki. Yine sekiz kaldı. sekizin içinde dokuz yok. Yine sıfır aldık. Yine sekiz, yine yetmiş iki. Bakın sürekli aynı şekilde devam edecek. Ne demek bu? sekiz devreder demek. Çünkü sürekli sekiz, sekiz, sekiz diye gidiyor. O yüzden buna ne yazabiliriz? bir virgül sekiz üstüne çizgi koyacağız. Devreder. Hangi sayıyı de tekrar ediyorsa onun üzerine çizgi koyuyoruz. Yani burada da cevabımız B şıkkı olmuş olacaktır.
Evet, üçüncü sorudayız çocuklar şimdi. Bir çuvalın içinde bulunan beş kilogramlık cevizin tamamı her bir pakette eşit miktarda olacak şekilde sekiz ayrı pakete yerleştiriliyor. Buna göre paketlerden birinde bulunan ceviz miktarı kilogram cinsinden hangisidir diyor. Şimdi biz burada ne yapacağız? dört işlemden birini mi yapacağız? Farklı bir şey mi yapacağız? Ona kararlaştıralım. Şimdi beş kilo ceviz var, sekiz pakete yerleştiriliyor. Şöyle düşünelim. seksen kilo ceviz olsaydı, sekiz pakete yerleştirilseydi her pakete ne kadar düşerdi? sekseni sekize bölerek bulabilirdik. Burada da aynı şekilde aynı mantığı kullanarak demek ki beşi sekize bölmemiz gerekecek. Hemen arkadaşlar burada beşi sekize bölüyoruz. beşin içinde sekiz yok. Hemen gidiyoruz sıfır alıyoruz. Buraya da bir tane sıfır atıyoruz. Hemen sağına da virgül. ellinin içinde sekiz arkadaşlar altı kere var. altı kere sekiz kırk sekiz. Kalanımız iki. ikinin içinde sekiz yok. Buraya bir tane sıfır attık. Bu arkadaşlar e, paydaya da e, burada buraya attığımız için arkadaşlar bölüme de atmaya gerek yok. yirminin içinde sekiz arkadaşlar iki kere var. iki kere sekiz on altı. Yine kalan dört. Yine bir sıfır daha alabiliyoruz. İlk sıfırdan sonrasını ücretsiz alabiliyoruz. kırkın içinde sekiz beş kere var. beş kere sekiz kırk. Evet, gördüğünüz gibi bölme bitti. Yani sıfır virgül altı yüz yirmi beş kilo olması gerekiyor. Burada doğru cevabımıza D diyebiliriz çocuklar. Evet. Şimdi dördüncü sorudayız. elli bir virgül seksen dört ondalıklı gösterim çözümlenmiş hali aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Tamam mı? Hangisine doğru verilmiştir? Şimdi çözümlemeye baktığımız zaman arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor ona bir bakalım. Şimdi virgülün hemen solu birler basamağı olduğu için şurası birler basamağı yazalım. Burası arkadaşlar onlar basamağı. Virgülün hemen sağı onda birler basamağı. Onda birler. Virgülün arkadaşlar iki sağı ise onda birler, yüzde birler, binde birler diye gidiyor. Yüzde birler. Şimdi bu basamaklarla basamaktaki sayıyı çarpacağız. Mesela başlayalım. beş hangi basamakta? Onlar. O zaman beş çarpı on. Artı bir hangi basamakta arkadaşlar? bir birler basamağında. O yüzden bir çarpı bir. Artı sekiz hangi basamakta? Onda birler. O zaman sekiz çarpı onda bir şeklinde yazabiliriz. sekiz çarpı onda bir bu şekilde yazıyoruz. Artı dört çarpı yüzde birler basamağında olduğu için dört çarpı sıfır tam yüzde bir şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Yani doğru cevabımız A şıkkı olmuş olacaktır. Evet, beşinci sorudayız. Çözümlenmiş hali verilen ondalıklı gösterim aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Evet, şimdi dört ile yüzü çarpmışız. Demek ki dört hangi basamakta? Yüzler basamağında. Ben şimdi şöyle yazıyorum arkadaşlar. Hemen üstlerine altlarına yazacağım. Bu basamak yüzler. Bu basamak onlar. Birler.
Birler. Burası onda birler. Burası yüzde birler. Burası da binde birler. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi e, sayıları yerleştireceğim. Demek ki dördün, e, yüzün önünde dört olduğuna göre yüzler basamağında dört var. Yüzler basamağına dört yazdım. birin önünde, yani birler basamağının önünde ne var? iki var. Demek ki birler basamağında da iki var. Bakın burası ne? Onda bir. Onda birin önünde ne var? beş. O zaman onda birler basamağına ne yazıyorum? beş. Binde birlerin önünde ne var? yedi. Demek ki binde birlere ne yazıyorum? yedi. Aralara da ne koyuyorum arkadaşlar? sıfır koyuyorum. dört yüz iki virgül beş yüz yedi yapmış oldu. Yani C şıkkı doğrudur diyebiliriz. Aralara mutlaka arkadaşlar sıfırları yerleştiriniz. Evet, geçiyoruz. Şimdi altıncı sorudayız çocuklar. Evet çocuklar, aşağıda verilen ondalıklı gösterimlerden hangisinin daire için alınmış basamağına yuvarlanmış hali yanlış verilmiştir diyor. Şimdi biz bir önceki basamağına bakıyoruz. Bir önceki basamağı eğer beş veya beşten büyükse arkadaşlar kendisi bir arttırılır. beşten küçükse kendisi sabit tutulur diyoruz. Mesela A şıkkını inceleyelim. Kendisinden bir önceki basamağa baktık. Ne var arkadaşlar? dört var. Peki dört beş veya beşten büyük mü? Hayır. O yüzden arkadaşlar bunu direktman sildik. Tamam mı? Sildiğimiz zaman kendisini hiç arttırmıyoruz. on iki virgül on dört oluyor. B şıkkına bakalım. Bir, bir öncesine bakıyoruz yuvarlak içine. sekiz. sekiz beş veya beşten büyük mü? Evet. O zaman sayımızın kendisini ne yapıyoruz arkadaşlar? bir arttırıyoruz. Tamam mı? bir arttırdığımız zaman bunu ne olur? Arkadaşlar sıfır virgül hemen burası bir virgül sıfır olur arkadaşlar. Çünkü bunu bir arttırdığım zaman on olur. on olmaz bir basamakla. Hemen onu yan basamağa verdik. Dolayısıyla bu yanlış olmuş oluyor. Şimdi geçiyoruz C şıkkına. Ee, kendisinden bir önceki basamağa baktık. bir var. beşten küçük olduğu için arkadaşlar bunları siliyoruz. Yani on beş yapıyor. Bu da doğru arkadaşlar. Devam ediyoruz. seksen dört virgül dört kendisinden bir öncesine bakıyoruz. beş veya beşten büyük olduğu için kendisini bir arttırıyoruz. Yani seksen dört virgül beş, bak sonunda siliyoruz. Yani burada B şıkkı yanlış olmuş oldu arkadaşlar. Dikkat edelim. Çünkü dokuzu bir arttıracağız mecbur. on yapıyor. E, bir basamağa on yazamazsınız. O yüzden birleri yan basamağa veriyorsunuz. Cevap bir oluyor. bir virgül dokuz değil. Evet, yedinci sorudayız çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi verilen ondalıklı gösterimlerden birinin onda birler basamağına yuvarlanmış hali değildir? Aşağıdakilerden hangisi verilen ondalıklı gösterimlerden birinin onda birler basamağına yuvarlanmış hali? Tamam. Şimdi onda birler basamağına bakalım hepsinin şunlar.
Fakat neye bakıyoruz? Bir önceki basamağına bakıyoruz. Bir sağındaki basamağına hemen bakalım. Bir, basa, bir sağındaki basamakta ne var? üç var. beşten küçük olduğu için arkadaşlar bunlar silinir. Ne kalır geriye? dört virgül altı. İkincisine bakıyoruz. Arkadaşlar ne var? yedi var. beşten büyük olduğu için kendisini bir arttırıyoruz. Şimdi bunu bir arttırdığımız zaman on olacak. on olmuyor. Yan tarafa veriyoruz arkadaşlar bunu, tamam mı? Bir basamağa on yazamazsınız. Hemen yana veriyorsunuz. Yana verdiğiniz zaman ise ne oluyor arkadaşlar? yedi virgül sıfır oluyor. Tamam mı? Şimdi geçiyoruz üçe. Bir, bir sonraki basamağına bakıyoruz. yedi var. beşten büyük olduğu için iki virgül arkadaşlar iki virgül kendisini bir arttırıyoruz. dört. iki virgül dört. Diğerlerini de siliyoruz. Hemen bir sonraki basamağına bakıyoruz. dokuz var. Kendisi arkadaşlar beşten büyük olduğu için bir arttırıyoruz. dört virgül beş olmuş oluyor. Burada dört virgül altı şıklarda var. dört virgül beş var. iki virgül dört var ama arkadaşlar altı virgül dokuz ifadesi yanlış. yedi olması gerekiyordu. Evet, sekizinci sorudayız. Aşağıda verilen tartı üzerine konan ürünlerin kütlesini onda birler basamağına yuvarladıktan sonra ekranında göstermektedir. Buna göre tartının üzerine konan ananasın gerçek kütlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Biz bir onda birlere yuvarlayalım. Bakalım sıfır virgül dokuz hangisi olabilir? Onda birlere yuvarlanınca. Tamam mı arkadaşlar? Mesela D şıkkına, C, A şıkkına bakalım. A şıkkında onda birler basamağında ne var? yedi var. Bir öncesine bakıyoruz arkadaşlar. dokuz beşten büyük, beş veya beşten büyük olduğu için yediyi bir arttırıyoruz. sıfır virgül sekiz. Ama burada sıfır virgül dokuz demiş. Demek ki A şıkkı yanlış. B şıkkında onda birler basamağında sekiz var. Hemen bir öncesine bakıyoruz. Bir öncesinde üç var. Arkadaşlar üç beşten küçük olduğu için kendisini bir arttırıyoruz. sıfır virgül beşten küçük olduğu için kendisini siliyoruz ve sıfır virgül sekiz olarak kalıyor arkadaşlar. beşten küçükse siliyoruz direktman. sıfır virgül seksen yedi bir öncesine bakıyoruz. yedi beş veya beşten büyük olduğu için kendisini bir arttırıyoruz. sıfır virgül dokuz işte aradığımız cevap da bu. Burada ise arkadaşlar beş var. Onda birlerin hemen sağında. beş veya beşten büyük olduğu için bir arttırıyoruz. Fakat dokuzu bir arttırdığımız zaman yana veriyoruz. Yani bir sıfır oluyor bu. Bu da yanlış. Cevap C şıkkıdır diyebiliriz. Evet çocuklar, geçiyoruz dokuzuncu sorumuza. Aşağıda sırasıyla dört, beş, sekiz ve on altı eş parça ayrılmış dairelerin bazıları boyanarak kesirler modellenmiştir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi modellenen bu kesirlerden birinin çözümlenmiş hali olamaz diyor arkadaşlar. Şimdi modelleri tek tek yapalım. Birincisine bakıyoruz, dört parçaya ayrılmış ve ikisi boyanmış. O zaman ben buna ne yazabilirim? iki bölü dört yazabilirim arkadaşlar. Burada ise kaça bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beşe bölünmüş ve üçü boyanmış. üç bölü beş yazabilirim. Burada ise arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize bölünmüş ve üçü boyanmış. üç bölü sekiz yazabilirim. Diğerinde ise arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on altıya bölünmüş.
Evet, on altıya bölünmüş arkadaşlar. onu alınmış. on bölü on altı yazabilirim. Şimdi bunları çözümleyeceğiz arkadaşlar. Tek tek nasıl çözümleyeceğiz arkadaşlar? Ondalıklı sayıya çevirerek. Şimdi burada ikiyi dörde bölelim. ikiyi dörde böldüğümüz zaman ikinin içinde dört yok. E, sıfır alıyoruz buraya. Buraya da bir tane sıfır alıyoruz. yirminin içinde dört beş kere var. beş kere dört yirmi. sıfır virgül beş olacak arkadaşlar. Tamam mı? sıfır virgül beş. Yani A şıkkı olabilir. beş çarpı sıfır virgül bir. Değil mi? Evet, B şıkkına bakalım. üçü beşe bölelim. üçün içinde beş yok. Buraya bir tane sıfır alıyoruz. otuzun içinde beş altı kere var. altı kere beş otuz. sıfır virgül altı. O da B şıkkı olabilir. altı çarpı sıfır virgül bir. Yani altı çarpı onda bir. Onda birler basamağında biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar geçelim. Ee, D şıkkına bir de bakalım. D şıkkı on bölü on altı diyor. Hemen onu on altıya bölelim bakalım. Kaç çıkacak? on bölü on altı. onun içinde on altı yok. Buraya bir tane sıfır aldık arkadaşlar. E, yüzün içinde on altı, beş, altı kere var. altı kere on altı, doksan altı. Tabi buraya sıfır koyduk. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar şimdi. doksan altı dört defa dört kaldı. dördün içinde on altı yok. Buraya bir tane sıfır alıyoruz. kırkın içinde on altı iki kere var. iki kere on altı arkadaşlar otuz iki. Kalan sekiz. sekizin içinde yine yok. Bir sıfır daha aldık. seksen içinde on altı beş kere var. beş kere on altı seksen sıfır sıfır. Demek ki sıfır virgül altı yüz yirmi beş yapıyor arkadaşlar. Yani onda birler basamağında altı olduğu için altı çarpı onda bir artı iki yüzde birler basamağında olduğu için iki çarpı yüzde bir artı beş de binde birler olduğu için beş çarpı binde bir. Tamam, yani cevabımız C'de oldu. D olmuyor arkadaşlar. üç bölü sekiz devirli bir sayı mı çıkacak? Hayır. üç bölü sekizi de bulalım arkadaşlar. üç bölü sekizde her iki tarafta yüz yirmi beş ile genişletelim. Bunu da böyle yapalım. Yani üç yüz yetmiş beş bölü bin yapıyor. O da sıfır virgül üç yüz yetmiş beş yapar arkadaşlar. Burada üçün yeri onda birler. Ama burada D şıkkında arkadaşlar birler basamağına vermiş. Dolayısıyla D şıkkı yanlış olmuş oluyor. Evet, şimdi onuncu sorudayız. Bir tavuk çiftliğinde üretilen yumurtalar teker teker tartılarak kütlelerinin yüzde birler basamağına yuvarlanıyor. Daha sonra yuvarlanmış kütleleri birbirine eşit olmayan dört adet yumurta seçilerek dördü yumurta kolisine yerleştiriliyor. Buna göre yumurtalardan e, dört tanesi ile oluşturulan kolinin gerçek kütlesi en fazla kaç kilogramdır diyor arkadaşlar. Şimdi teker teker tartılarak kütleleri yüzde birler basamağına yuvarlanıyor diyor. Tamam, biz yüzde birlere yuvarlayalım. Daha sonra yuvarlanmış kütleleri birbirine eşit olmayan dört adet yumurta kolye yerleştiriliyor. dört tanesi oluşturulan gerçek kütlesi en fazla kaç kilogramdır diyor. Tamam. Şimdi Biz bunları arkadaşlar bir e, hemen yuvarlayalım. Yüzde birler basamağına yuvarlayalım. Yüzde birler, onda birler, yüzde birler. Bir öncesine baktık ne var? altı var arkadaşlar. Dolayısıyla bunu ne yazabiliriz? sıfır virgül arkadaşlar sıfır altı. Çünkü beşten küçük olduğu için hemen kendisini sildik. Burada ise yüzde birlerde ne var? altı var. Bir sonraki basamağına baktık. Bir sonraki basamak beş veya beşten büyük olduğu için bir arttırıyoruz. sıfır virgül sıfır yedi. Daha sonra buraya baktık arkadaşlar. sıfır virgül sıfır yedi on yüzde birlerine baktık. Bir öncesi basamakta iki var. Hemen arkadaşlar iki beşten küçük olduğu için kendisini sıfır virgül yedi olarak yuvarladık. Daha sonra buraya baktık arkadaşlar. Yüzde birlerde yedi var. dört numaralı yumurta. Hemen e, bir sağına baktık. beş var. beş, beş veya beşten büyük olduğu için bir arttırıyoruz. sıfır virgül sıfır sekiz yapar arkadaşlar. Evet. Daha sonra beş numaralı yumurtaya baktık. yedi var arkadaşlar yüzde birlerde. Hemen bir öncesine baktık. bir var. bir beşten küçük olduğu için sıfır virgül sıfır yedi. Kendisini aynen yazıyoruz yani. sıfır virgül sıfır elli üç arkadaşlar yüzde birlerin bir öncesine baktık. üç var. O yüzden kendisini bir tane e, üç var siliyoruz. Kendisini aynen sabit bırakıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar dört tane farklı yumurta seçeceğiz. Hangisini seçebiliriz biz burada arkadaşlar? En fazla şimdi şunu seçeriz. sıfır virgül sıfır yedi. Ee, daha sonra sıfır virgül sıfır sekiz seçeriz. Şurası. E, farklı olduğu için bir de sıfır virgül sıfır altı lazım. Zaten elimizde bir tane sıfır virgül sıfır altı var. Bir tane de sıfır virgül sıfır beş seçeriz arkadaşlar. Tamam mıyız? Şimdi sıfır virgül yedi elimizde üç tane vardı. Fakat ben niye üç numaralı yumurtayı seçtim? Çünkü gerçek kütlesinin en fazla olmasını istiyor. sıfır virgül sıfır altmış yedi, sıfır virgül sıfır yetmiş iki, sıfır virgül sıfır yetmiş bir var elimizde. Dolayısıyla en büyük olan sıfır virgül sıfır yetmiş iki yediler içinden onu seçtik. Şimdi bunları ne yapacağız? Alt alta koyup toplayacağız. Virgüller alt alta koyup topluyoruz. sıfır virgül sıfır altmış iki, sıfır virgül sıfır yetmiş iki, sıfır virgül sıfır yetmiş beş, sıfır virgül sıfır elli üç. Normal toplar gibi topluyoruz. Virgüller alt alta gelecek şekilde arkadaşlar. iki, iki daha dört, dört, beş daha dokuz, üç daha dokuz, üç daha on iki, elde var bir, altı, yedi daha on üç, yedi daha yirmi, beş daha yirmi beş, bir de elde yirmi altı. Evet, iki de elde vardı sıfır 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 iki, bir de sıfır arkadaşlar. Cevabımız sıfır virgül iki yüz altmış iki çıkıyor arkadaşlar. Tamam mıyız? Evet, bu testimizi de burada bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bundan sonra test on sekizde görüşürüz. Orada ondalıklı gösterimlerde çarpma ve, e, çarpma ve bölme var.